Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün size hızlıca hızlı bir otomobil anlatacağım. Yeni Skoda Superb ama bu versiyon çok acayip. Audi gibi Skoda yapmışlar. Gerçekten öyle. Volkswagen grubunu karıştıran markalardan biri olan Skoda bu Laurent Klement versiyonuyla bambaşka bir boyuta geçmiş. Hadi o zaman vakit kaybetmeden hızlıca size hop yeni Superb'i anlatıyorum. Şimdi baktığınızda böyle çok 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 büyük değişiklikler yok. Neler farklı? Farlarımız farklı. Çok şık, yakışıklı görünen Skoda Crystal Lightning adını verdiği Matrix L E D farlar var. Gece aynadan baktığımda bu baya böyle B M W gibi görünüyordu. Yani şurada bir çizgisi daha olsa Doğan'ın C S gibi görünüyordu böyle akşamlar. Doğan şimdi bunu duysa beni keser, arabayı Superman'e benzettin diye. Şimdi gerçekten aydınlatması da güzel, görüntüsü de güzel, hoş bir far var. Burada enteresan bir, bak şuralarda ufak detaylar var, sanki böyle birbirine geçen diş gibi görünüyor. Yine Skoda'nın kendi imzası olan bir panjur tasarımı burada gözümüze çarpıyor. Kaput çizgileri biraz değişmiş. Önceki nesilde sanki şu logo ile birlikte yüksek geliyordu diye hatırlıyorum. İçeriden de çok güzel görünüyor. Yani heybetli, bayağı dev gibi bir otomobilin içinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Onun dışında zaten muazzam çalışan bir kamera sistemi var. Onu da buraya koymuşlar. Adaptif cruise kontrolün radarı da bunun arkasında. Efendime söyleyeyim. Yine aktif hava girişleri var burada. Aerodinamik bir otomobil. Aerodinamik bir otomobil demişken sıfır nokta yirmi üç C D'lik rüzgar sürtünme direnç katsayısına sahip olduğunu söyleyeyim. Yandan şöyle eh, gemi be. Baksana tam bir makam otomobili ama proporsiyonları çok düzgün. Yani hani böyle önü uzun, arkası uzun ama böyle garip durmuyor. Hemen ölçülerini de sizinle paylaşayım. dört bin dokuz yüz on iki milimetre, yani dört nokta dokuz metre uzunluğunda, bin sekiz yüz kırk dokuz milimetre genişliğinde, bin dört yüz doksan milimetre yüksekliğinde. Yani bir buçuk metrelik yüksekliğe ve bir seksen beşlik genişliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz kısaca. Neler değişmiş? Önceki nesille kıyasladığımızda aslında boyu sadece dört buçuk santim uzamış. Yani baktığınızda daha böyle uzun, az önce de söylediğim gibi bir otomobile dönüşmüş. Aksı bu arada, yani iki tekerlek arasındaki mesafede iki bin sekiz yüz otuz yedi milimetre. Şimdi size bir soru. dört bin dokuz yüz otuz dokuz milimetrelikte uzunluğu olan bir otomobil var. Audi A altı. Yani donanım olarak vesaire baktığınızda tamam, tabii ki de Skoda bir premium marka değil. Yani bu tartışmaya açık bir konu. İsteyen istediğini söyleyebilir. Ben o tartışmanın tarafı olmak istemiyorum. Ama zaten Skoda'nın da böyle bir iddiası yok. Günün sonunda Volkswagen grubunun premium markaları belli ve kendi içinde böyle görev dağılımı yapmış durumdalar. Skoda'nın çıkış amacı da zaten hatırlayanlarınız vardır. Daha ulaşılabilir fiyatlı bir Volkswagen olmak iddiasıyla ortaya çıktı. Ama tabii ki grubun içerisinde de bazı dengeleri değiştirmedi değil. Yani büyük tartışmalara da neden oldu. Lafı fazla uzatmayacağım. Audi A altı mı yoksa Skoda Superb mi? Detayları içeride anlattığımda bana hak vereceksiniz. Çünkü fiyatları yakın. Yani bu otomobil en dolu Skoda, en pahalı Skoda, en lüks Skoda, ne derseniz deyin adına. Laurent and Klement donanımına sahip. Laurent and Klement Crystal, Kristal diye geçiyor. Kurucuların adları. O yüzden onlara bir saygı olması neticesinde Skoda'nın en lüks donanıma verdiği isim Laurent and Klement. Ben de onunla birlikteyim. Boyutlarını söyledim, aks mesafesini söyledim.
Şimdi gelelim jantlara. Çok havalı on dokuz inç çapında bir jantımız var. Tam ölçüleri de söyleyeyim. iki yüz otuz beş kırk on dokuz ebadında bir önde ve arkada kare setup lastiklerimiz var. Yani şöyle arkaya geçtiğimizde de aslında bir Audi havası var. Ya A altı ile kıyaslıyorum, boşuna değil çünkü aralarındaki boy farkı sadece iki nokta yedi santim. Yani iki nokta yedi santim daha uzun Audi. Hani şöyle bak, şu burası A altı, burası Superb. Bilmiyorum <laughs> siz ne düşünüyorsunuz? Ama yakışıklı. Ha bu arada şurayı hızlı geçtim. Aha arı geldi. Allah'ım inşallah o belalı arı değildir yine ya. Şimdi burada şöyle bir detay var, onu paylaşmak istiyorum. Bu şu omuz çizgisi, yandaki çizgi eskiden kaput çizgisiyle beraber devam ediyordu ama bunu artık yer değiştirmişler. Burada aşağı inmiş. Bu çizgi böyle geliyor. Bu arada bunu yapmalarındaki amaç tamamen aerodinamiymiş. Bunu kapı kollarını biraz daha içeri gömük tasarlamak için bunu yaptıklarını söylüyorlar. Ne derece doğru, yorumlarınızı bekliyorum. Bir diğer hususta bu ayna eskiden buradaydı. Onu da aşağıya taşımışlar. Bu sayede bu aradan da bir görüş alanı açarak olası kör noktaları azaltmaya çalışmışlar. Bak A sütunu yine incecik içeride de, yani görüşle ilgili en ufak bir problem yok. Geçelim. Tın tın. Bak şu da Skoda imzası mesela bak. Koruyorlar bunu. B M W nasıl Hofmeister Kink'i yaptı böyle. Skoda da bunu kullanıyor. Güzel. Ok şeklinde. Logoda da ok var. Acaba ondan mı? Logo demişken bak arkada artık logo yok. Sadece Skoda yazıyor. Skoda. Arka tarafta böyle geldik arkaya. Şimdi şöyle biraz aşağı eğilelim. Eskiden burada çakma egzoz çıkışları vardı. Artık onları tamamen ortadan kaldırmışlar. Hoş bir stop tasarımı var. Yani karizmatik duruyor. Ama ben şahsen biraz daha bu tutucu tasarımdan vazgeçip mesela arkada şöyle birleşen daha havalı bir stop tasarımı isterdim. O zaman burada da bak. Ga- galiba bu milleti gaza getiren bir şey. Bilmiyorum yani. Ya superb ya, nihayetinde superb. Ben de gayet sakin gidiyorum. Eco modda böyle seksenle yetmişle orta şeritte gidiyorum. İnsanlar geliyor ve gerçekten taciz ediyor. Yani Superb'in böyle bir imajı var mı? Var da benim mi haberim yok bilmiyorum ama şu yazı muhtemelen bu milleti gaza getiriyor. Bilenler biliyor ve gelip sıkıştırıyorlar trafikte. Enteresan. Geldik Skoda'yı Skoda yapan konulardan birine. Bagaj. Tamı tamına altı yüz kırk beş litre hacminde bir bagaj var. Arka koltukları yatırdığımızda bu hacim bin yedi yüz doksan beş litreye kadar çıkıyor. Tabii ki burada yine Skoda'ya has işte bu akıllı çözümler kullanılıyor. Bak burada da mesela bagaj filesi falan buraya koymuşlar. Ha bak arka koltuktaki uyku setini de buraya koymuşlar. Bak battaniyeli mattaniyeli, bu tam bir uzun yol otomobili ya. Bak şimdi içeri geçtiğimde zaten anlatacağım. Çok da fazla uzamasın. Buralarda on iki volt var. on iki voltluk soketimiz var. Arkada şunu da göstereyim. Burada da güzel bagaj hamağı yapmışlar. Hadi bu ismi de ben koydum. <laughs> Belki de öyledir, bilmiyorum. Arka koltukları buradan yatırabiliyoruz. Bak bir, iki, yetti mi? Yetmedi. üç, dört. Sonuçta devasa bir bagaj ve buraya da dört tane ışık yakışırdı. Skoda da gerekeni yapmış. Burası da olay mali inceleme bak. İstediğin gibi bunu koyup sabitleyebiliyorsun. Ben de getirdim, çantamı sabitledim. Buyurun, altı yüz yetmiş beş litre, hayırlı olsun. O zaman Arkaya doğru geçelim hadi. Araba büyük ya. İncelemesi de uzun sürüyor. Şimdi tamam, çok kaliteli, güzel, yumuşak. Fışırt. Üstünde böyle enteresan bir doku yapmışlar. Hemen geçmeden şunu kapatalım. Bu arada incelerken bu sefer klimayı açacağım. Müsaadenizle içeri geçiyorum. Bağırma canım. Gelmişken şu anahtarı da göstereyim size. Tüy var da kenarında. Anahtarımız da bu şekilde. Evet, geçtik. Tık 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 tık. Evet, içeri geldik hemen. Makam perdemi kapattım. Bak şimdi. Yani ben bir şey demiyorum. Şu, hatta şu. Kaykıldım bile ha. Yanlış olmasın. Yani business. Business. Hani ekonomi sınıfı değil, business. Arka koltukta. Burada güzel. Bakayım ahşap. Gerçek ahşap. Ceviz ağacı. Mal ceviz. Burada hoparlörümüz var. Burada var. Burada var. Neden? Çünkü on dört hoparlörlü yedi yüz elli wattlık çıkışa sahip. yedi yüz yetmiş beş de olabilir. Bu kadar önemli değil şimdi. İnanılmaz iyi bir ses sistemi var. Onu da zaten öne geçtiğinde göstereceğim. Arkada yok yok. Bak şimdi. Tık şu. Business ya. Direkt. Kafa düşmesine son. Çok güzel tutuyor. Sanki biri elini böyle koymuş da onun üstüne uyuyormuş gibisin bak. Çok keyifli. Kaldırdım. O omuz hareketi önemli. Şimdi gelelim, ortada bir kol dayamamız var. Güzel. Bunun üzerinde bak iki tane bardaklığımız var. Ne yarıyor? Peki. Güzel tablet, telefon koyabiliyorsun. Kaldırdım bakayım burada var mı başka bir şey yok. Geldik ortaya. Burada arka havalandırmamız var. Koltuk ısıtmamız var. Aman yanmayalım, yaz şakası. İki tane U S B Type-C girişimiz var burada da. Arkada şurada da güzel bir telefon tutucu var. Hakikaten işe yarıyor. Şu arkada da böyle mandalı var. Daraltıp genişletebiliyorsun. Yani arka koltuklarda önden hiçbir fark yok. Gayet rahat. Perfore zaten delikli havalandırmalı. Keşke bir soğutma arkada da olsun isterdim. Bak şuradaki kenardaki yerleri bile yine deriyle kaplamışlar. Bu da belki aynı renk olabilirdi, bilmiyorum ama belki şu siyahla çok sırıtırdı. Böyle yapmışlar. Güzel olmuş yine de, en azından deri olması güzel. Bak burada da bir airbag yazısı var. Airbag'i oraya gizlemişler demek ki. Arkadan ön tarafın görüntüsü bu şekilde. Baş mesafemizi de göstereyim. Dört parmaklık baş mesafesi var. Yani aslında diz mesafesine göre baş mesafesi biraz dar ama hiç önemli değil. Hafif kaykılabilirsin. Çünkü aracın tasarımı itibariyle biraz belki öyle olması gerekiyordu. Ona bir şey diyemiyoruz ama gayet ferah ferah oturabiliyorsun. Bir sunroofumuz yok. Bu arada hiçbir Superb modelinde sunroof olmadığını söylüyorlar. Hatta gerekçesinin de aerodinamik açıdan sunroof'un negatif etkileri olduğu iddiası. Ama katalogda bir sunroof görüntüsü var. Neden bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. O zaman ben öne geçiyorum. Şu aydınlatmalar da çok güzel bu arada. Hadi önde devam ediyoruz. Evet, içeri geçtik. Kendimi de gölgeye aldım. Şimdi arka tarafla zaten herhangi bir malzeme kalitesi konusunda bir fark yok. Aynı şekilde devam ediyor. Şu kapı kolları çok güzel. Arkada bundan bahsetmeyi unutmuştum. Buralarda komple deri. Yine burada şöyle göstereyim. Heh, buralarda yine zaten halı kaplı, hiç ses yapacak bir şey yok. Şurada yine güzel bir Skoda'nın kendine has çöp kutusu var. Benim içeriye girdiğimde ilk hissettiğim şey şu oldu. Ön camla direksiyona kadar olan kısım, yani göğüs kısa ve bu bana B M W'yi hatırlattı. Eski bir F otuz kullanıcısı olarak. Hatta yani E otuzdan E otuz altıdan beri öyledir. B M W'nin göğsü biraz kısadır. Daha böyle cama yakın oturursunuz. Karakteristik bir oturma pozisyonuna sahiptir. Hatta Almanlarda genelde zaten böyledir. Yani hani premium Alman otomobillerinde, işte zamanın Mercedes'lerinde de keza aynı hissiyat vardı. Dolayısıyla bindiğinizde o premium Alman hissiyatını ilk etapta size yaşatıyor. Güzel iki kollu bir direksiyonumuz var. Burada on iki inçlik, on iki nokta üç inç galiba bu. Dijital bir ekranımız var. Burada on üç, on üç inçlik devasa bir ekranımız var. Kullanması gayet keyifli. Sadece arayüzü bazen yani alışkanlık gerektiriyor, öyle söyleyeyim. Zor değil, alışmanız gerekiyor. Menünün neresi, nerede, ne yapmak gerekiyor, neye girmek için, neye basmak gerekiyor vesaire. Ama dokunmatik hassasiyeti gayet başarılı. Dediğiniz gibi de zaten burada widget şeklinde kişiselleştirebiliyorsunuz. Hatta kendi içinde de böyle gezebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Şuraya kısa yolları ekleyebiliyorsunuz. İşte ambiyans aydınlatmasını sürekli değiştirmek isterseniz buradan kısa yolla ekleyip kendinize göre şekillendirebiliyorsunuz. Burası da komple deri kaplı. Gayet havalı duruyor. Yine kapıların kenarında başlayan bu ceviz ağacı <laughs> buralarda da devam ediyor. Güzel düşünülmüş bir burada çözüm var. Fiziksel çevirmeli tuşlarla ekranları bir arada kullanmışlar. Bu ortadaki dairesel kumandayla değiştiriyorsunuz menüler arasındaki geçişi. Yani şöyle üzerinden kaydırarak bir şey yapamıyorsunuz. Her basışınızda farklı bir şey. Mesela bu müzik sisteminin sesi. Güzel. Güzel. Telife girmeden şöyle kısalım. Şimdi bir daha basıyorsunuz. Burada sürüş modları. Burada şekil olarak görüyorsunuz. Şu ekranda da bu arada açılıyor. İşte ne diyor? Eco'dan başlıyor. Comfort, Normal, Sport ve Individual. Yani kendinizin belirlediği ayar var. Bir daha basıyorsunuz. Bu sefer klimanın fan şiddetini ayarlıyorsunuz. Bir daha bastığınızda zaten az önceki menüye dönüyor. Ön koltuklarda soğutma var. Böyle ısıtma bastığınızda soğutma oluyor. Ben şu an sırtım terlediği için onu aldım. Buradan da ayar yapıyorsunuz. Mesela şu an sağ taraf low'da, burası on dokuzda. Senkronize etmek için hop basılı tutuyorsunuz. Tek bölgeli klimaya dönüşüyor. Burada iki parçalı bir saklama alanımız var. İki tane Type-C'miz var burada. Burada bir kablosuz şarjımız var. Onun bakayım soğutma kanalları da var burada. O da güzel. Bak şuralardan çıkıyor. Şuralardan ve arkadan yok. Arkadan gelmiyor. İki tane bardaklığımız var. Anahtarımız burada. Şunu kapatalım. Burayı da kapatalım. Güzel görünüyor böyle sade, hoşuma gidiyor. Şimdi burada da yine bir kol dayamamız var. Böyle iki kapaklı. Hop açtık. Bunun içinde de yine kırk tane fonksiyon koymuş Skoda. on iki voltluk soketimiz var burada. Yanlarda böyle bak sıkıştırabileceğin telefonunu vesaireyi koyabileceğin yerler var. Güzel. Şu enteresan. Güzel düşünülmüş. Şimdi kocaman bir ekran. Sürekli her yerine parmak basıyoruz ve bir süre sonra leke kalıyor. Bak üzeri güzel böyle kaliteli bir kumaşla, güderi gibi bir kumaşla kaplanmış. Bak.
Canavar gibi siliyor bu arada. Parmak izi asla kalmıyor. Bütün tozları falan da alıyor. Hakikaten arada böyle durup bunu temizleyesin gelir yani hani. Güzel bir şey. Çalıştırıyor seni ama olsun. En azından bak yerinde yapmışlar şık. Tık sıkışıyor buraya bak. Onu bile düşünmüş adamlar. Şahane. Koyduk yerine, kapattık. Koltuklarımız yanal destekleri güzel. Hafif sert bir dolguya sahip. Kafalıklar böyle ileri geri de ayarlanabiliyor. Güzel. Böyle ileri geri ayarlayabiliyorsun. Yüksekliğini de ayarlayabiliyorsun ve üzerinde Laurent Klement yazıyor. Bu arada direksiyonda da bu logoyu kullanmışlar. Donanımını her yerde bağırıyor. Güzel. Bak burada uyluk desteğimiz de var. Koltuklar zaten elektrikli, hafızalı, masajlı, ısıtmalı, soğutmalı, ergo. Ergonomik, evet. <laughs> Başka kafiyeli bir şey bulamadım ama. Şurada basıyorsun. İnanılmaz masaj yapıyor bak. Yani gerçekten daha iyi masaj yapan koltuk gördüm mü onu düşünüyorum. Yani deneyimlememiş olabilirim. Bayağı sırtına böyle kulunç mulunç açıyor yani, öyle <laughs> söyleyeyim. Spa'dan çıkmış gibi oluyorsun. Hakkını veriyor. O yüzden iyiye iyi diyoruz. Başka bir şey kaldı mı? Unuttuğum bir şey varsa yorumlara yazarsınız. O zaman daha fazla vakit kaybetmeyelim, yola çıkalım. Yolda zaten anlatacaklarım var. Yolda görüşürüz. Ha, hatırladım. Bir dakika dur, çıkmayalım yola. Geriye aldım bak. Geri görüş kamerası çok... Şu an neden çamur gibi görünüyor bilmiyorum ama gerçekten net aslında. Ha bak mesela ön kamera. Güzel yani, çözünürlüğü fena değil. En azından hareketlerden anlaşılıyor. Bak sağa solu. üç yüz altmış derece göstermesini isterdim. Yani sadece tek bölgeyi burada ana ekranda gösteriyor. üç yüz altmış derece göremiyorsunuz. Burada yıkama fonksiyonu var. Ona basıp şimdi kirletmek istemiyorum. O zaman hadi yola çıkalım. Bu arada neyi unuttuğumu hatırladım. Vites topuzumuz burada. Böyle çevirmeli. Üzerine bastığınızda da P'ye geçiyor. Bir de bir head-up display'imiz var burada. Gayet sade ama okunaklı ve sizin dikkatinizi dağıtmayacak şekilde tasarlanmış. Bu da hoş bir detay olmuş. Bu sefer kesin yola çıkıyoruz. Evet, yola çıktık. Superb'in içine bindiğinizde, hatta direksiyona geçip böyle hareket etmeye başladığınızda ilk izlenim şu oluyor. Ya ben bunu hatırlıyorum bir yerlerden. Hani Volkswagen grubunda herhangi bir otomobil eğer kullandıysanız ilk hissiyatınız bu oluyor. Golf, Leon, Octavia, hatta Jetta, ne geliyorsa aklınıza. Yani o his garip bir şey bu arada. Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum. Yorumları siz de düşüncelerinizi bırakabilirsiniz. Yani bu kadar tanıdık hisler, segmentler, markalar bağımsız bir şekilde bu hissi sunuyor olması bana çok enteresan geliyor. Bu arada kötü bir şey değil. Bunu iyi anlamda söylüyorum. Yani sonuçta tabii ki de ortak parça kullanımı, ortak platform kullanımı o hislerin benzer şekilde hissedilmesine neden oluyor. Bu normal bir şey. Ve bu arada kötü bir hissiyat değil. Yani tam doğru kelimeyi seçmeye çalışıyorum size doğru bir şekilde aktarabilmek için. Biraz böyle süzülüyor, yolun üstünde uçuyor gibi bir hissi var otomobilin. Çünkü her yer düz. Yani işte bu A sütunu, işte ön camın altı hep düz çizgiler var. Belki de bu düz çizgiler o hissiyatı size veriyor. Bilmiyorum. Sebebini bilmiyorum. Ama hani böyle yolun üstüne giden, süzülen, şu kafa sallama hareketini yapan, hani işte Octavia videosunda da bahsetmiştim bundan. Yani aynı hisler devam ediyor. Sonuçta yepyeni bir otomobil. Baktığınız zaman üçüncü nesliyle beraberiz Superb'in ama yani bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Şimdi Artılar ve eksileri birazcık konuşmaya başlayalım. Bir kere gerçekten şimdi benim gibi böyle kalıplı, hadi boylu değilim <laughs> belki, bir boy fakir de değilim ama kilo itibariyle böyle doksan beş kilo, bir yetmiş yedi boy bir kardeşinizim. Benim bile içinde böyle nadiren kendimi küçük hissettiğim otomobillerden biri. Yani hakikaten büyük. Çok geniş, çok rahat ediyorsunuz. Ferah ferah nefes alıyorsunuz. İçeride sunroof olmamasına rağmen böyle daralmıyorsunuz yani içeride. İşte yanımda eşim oturduğunda, arkada çocuk, yani herkes rahat otomobilin içerisinde. Bu güzel bir şey. Arkada oturanlar bile kendisini çok keyifli hissediyor. Fakat eleştirecek bir şey yok mu? Tabii ki var. Otomobil yere güzel basıyor. Yani zaten dinamik şasi kontrol sistemi de var. Tabii kullandığım zaten Audi gibi süper bir, yani hani ona bir şey diyemiyoruz. O yüzden gırtlak dolu. Aklınıza ne geliyorsa her şey var. Yere güzel basıyor fakat bu basış biraz haddinden fazla. Ne anlama geliyor? Şimdi mesela bozuk zeminli yollarda bunu özellikle yaşadım ve hani bu kadar her şeyin kıvamında ve güzel ayarlandığı bir otomobile bunu yakıştıramadım. Süspansiyon kompresyonu çok güzel yapıyor. Yani darbeyi çok güzel emiyor. Fakat yere o kadar iyi basıyor ki işte yani artık biraz daha dinamik olsun diye mi bunu yapmışlar bilmiyorum. Bu arada sürüş modunu konfor aldığımda da bu aynı şekilde geçerli. Yere o kadar sert basıyor ki işte bu haddinden sert basması tekerin yere vurmasına sebep oluyor. Yani işte rebound dediğimiz mevzu. O sert darbe içeriye yeni bir darbe gelmiş gibi hissedilmesine neden oluyor ve ses yapıyor. Ama bunu sadece arka aksta yapıyor. Yani bu arada arkası bağımsız otomobilin ama hani arkada böyle bir ses var. Acaba dedim bagajda mı bir şey var, kontrol ettim falan. Ha bu arada böyle gürültü seviyesi değil. Bak şu an mesela kaymak gibi bir asfaltta gidiyoruz. Hani çukurun olmadı. Tık ses yok. Gerçekten çok konforlu. Fakat dediğim gibi bozuk zeminli yola girdiğiniz ve sürekli böyle bir bak. Tok. Yani böyle biraz fazla bir, nasıl söyleyeyim, ses yapıyor. Olmaması gereken bir ses bence. Bu kadar çalışılmış, üzerinde bu kadar düşünülmüş bir otomobilde bence olmaması gerekiyordu. Nacizane ben de araçla ilgili bu eleştirimi burada yapmış olayım. Şimdi onun dışına gelelim. Deli gibi gidiyor. iki bin motor, iki yüz altmış beş beygir, dört yüz Newton metre tork. Yani deli gibi gidiyor. sıfır yüz beş nokta yedi saniye, iki yüz elli kilometre son hızı var. Ya aramızda kalsın. Hani bir baktım ne nasıl gidiyor diye. iki yüzden sonra bile çekmeye devam edemezsin. Yani böyle bir şey olamaz. Gerçekten canavar gibi motor, yedi ileri çift kavrama, D S G şanzıman müthiş çalışıyor. Artık zaten hani sorunlarıyla biz onu kabul ettik ama tabii ki son dönemde o sorunlar tamamen ortadan kalktı belki, bilmiyorum. Sorun yaşayanlar varsa da hala yorumlara yazabilir. Dolayısıyla o sorunsuz D S G serisi tıkır tıkır çalışıyor şanzımanlar bak. Önüm biraz boş olsa yürüteceğim de büyütmeler, küçültmeler falan hepsi tıkır tıkır. Ve şu an konfor moddayım yani. Onu da belirtmiş olayım. Peki bak tık. bin yedi yüz yirmi kilo ağırlığında bu arada. Yani bin yedi yüz yirmi kilogram bu segmentte bir otomobil için çok da ağır değil. Özellikle bu işte dört çeker sistemi. Sonuçta bir Haldex kavrama var ve aktarmada kayıp olduğu zaman arkaya aktarıyor ama yani hissetmeniz mümkün değil. Yani ön tekerlek asla patinaja düşmüyor ve viraj içerisinde de zaten o gücün gerekli tekerleğe dağıldığını önde, arkada, hatta gerektiğinde yanda, dışarıda veya içeride hissedebiliyorsunuz net bir şekilde. Rayda dönen bir tren gibi, <laughs> ok gibi dönüyor yani, öyle söyleyeyim.
Gözünüz kapalı girebilirsiniz yani, yani tabii ki de gözünüzün kestiği, yani hızınızı ayarladıktan sonra o kadar da değil. Sonuçta fizik kuralları diye bir gerçek var. Tabii ki bu performansın bir karşılığı oluyor. O da yakıt tüketimi olarak geri geliyor. Ya bu normal bir şey. Sonuçta iki litrelik bir motordan bahsediyoruz. Turbo, işte bin yedi yüz elli kilogram ağırlık vesaire vesaire üst üste eklediğinizde denklemin sonunda on litrelerin altına kolay kolay düşmeyen, bak. Oh, çok güzel gidiyor. Yani gerçekten bir de frenlere bakalım. yüz. Ama kemer sıktı. Güzel. Proaktif yolcu koruma sistemi müdahalesi. Çok güzel ya, şanzıman canavar gibi çalışıyor. Peki direksiyondaki vites kolları konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu konuda da yorumlarınızı merak ediyorum. Bu arada ben seviyorum yani, hani ilk B M W i üçte karşıma çıkmıştı. O zamandan beri hani alışıyorsun. Zaten vitesle ne kadar işin olabilir? Yani tık tık her şeyi burada kumanda ettikten sonra şurada olsan olur, buradan olsan olur. Burada en azından yer açıyor. Ben o yüzden başarılı buluyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi ne diyorduk? Ha, yakıt tüketimi yani on bir litreler, on bir, on iki. Sonuçta şimdi bu yakıt tüketimi neden kendince, yani otomobili haklı çıkarmak için söylemiyorum ama hani normal olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten bu otomobil bir uzun yol otomobili. Tam bir cruiser. Hani motosikletlerde de vardır ya segment. Bu otomobil gerçekten cruiser. Yani bunu şehir içinde kullanmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Yani beş metrelik bir boyu var sonuçta baktığında. Hani şehir içinde bu otomobili kullanmak açıkçası çok akıl kârı değil. Şoförlü kullanılabilir. Bu bir makam otomobili. Gerçekten uzun yolda böyle akıta akıta keyifle kullanacağım bir otomobil. Dolayısıyla yani bu otomobil yüksek süratte limitler dahilinde gidecek bir araç olduğu için bu yakıt tüketimleri yaşanacak. Aklınızın bir kenarında olsun. altmış altı litrelik bir deposu var. Bak şimdi mesela spor modu alayım, birazdan önünüz boş olacak. Size virajdaki hareketlerini de en azından gösterme fırsatım olur. Bir nebze de olsa. Şimdi altmış altı litrelik deposu olduğunu söyledim. Yani hani en düşük görebildiğim sekiz sekiz buçuk litrelerde, öyle söyleyeyim. Oradan siz hesabınızı yapabilirsiniz. Süspansiyon da sertleşti, daha da hissettirmeye başladı şimdi mevcudiyetini. Yürüyor dedik ama günün sonunda bir süper spor değil bu. Dolayısıyla ben konfor tarafını birazcık ağırlıklı olarak açmak istiyorum. Bir kere koltukların dolguları sert. Bu bu arada kötü bir şey değil. Fazla yumuşak koltuk da bir süre sonra uzun yolda en azından sizin yükünüzü artık tartamayacak seviyeye geldiği için vücudunuzda ağrıların oluşmasına sebep olacak. Ha bu arada bu koltuklar zaten ergo, yani masaj özelliği de var. Hazır masaj demişken ben de şöyle başlatayım masajını. Muazzam masaj yapıyor. Yani hani normalde işte Stellantis grubunda görüyoruz ya, şu kedi patisi falan, şu kadarlık bir alanda, yani bir karışlık bir alanda sırtınızı masaj yapıyor. Bu bayağı şuraya kulunçlarınızı falan <laughs> açacak seviyede masaj yapıyor, öyle söyleyeyim. Koltukların sert dolgulu olması bence güzel bir şey. Burada ön tarafta uyluk desteği var.
O güzel ön koltukta soğutma var, arka koltukta ısıtma var. Yani dolayısıyla işte camlarda özel yalıtım anlamında çalışıldığı söyleniyor. Sadece eleştirilecek tarafı bence, yani bu on dokuz inçlik jantlardan, lastiklerden kaynaklı mı bilmiyorum ama yol gürültüsü biraz haddinden fazla geliyor. Yani işte orman yolundayım, nispeten sessiz bir yol. Şimdi biraz daha sessiz bir yere çıkacağım inşallah. Az önce de gazlayacağım dedim ama kafadan çekti biraz. Bu arada arkadan aracı gören herkes bir garip şekilde gaza geliyor. Yani dört çarpı dört yazısı mı o kadar etkili oluyor bilmiyorum ama insanlarda böyle bir garip bir anda gaza gelme dürtüsü oluyor. Yani o enteresan geldi bana. Çok güzel gidiyor ya. Yani şu an ağırlıklı olarak işte tekerlek sesi beni rahatsız ediyor. Onun dışında cam yalıtımı olsun, rüzgar yalıtımı. Rüzgar yalıtımı mesela inanılmaz iyi. Tabii ki sıfır nokta yirmi üç C D'lik rüzgar direnç katsayısının da burada önemli bir katkısı var. Sonuçta bu otomobil belki en çok bir nokta beş litrelik versiyonla Türkiye'de tercih edilecek. Tabii ki belki değil, büyük ihtimalle öyle. Ama böyle bir versiyonda var ve hazır böyle bir versiyonda gelmişken inceleyip sizlerle paylaşmak istedim. Peki dört nokta beş milyon opsiyonlarla dört nokta altı milyon T L'lik bir Skoda sizce tercih edilir mi? Şöyle bir fark var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Fark demek değil gerçi, seçenek var. beş milyon yüz bin T L'ye şu anda Audi'nin A altı Quattro iki litrelik dizel versiyonunu tercih edebiliyorsunuz. Yani beş yüz bin T L, hadi opsiyonları da saymayalım, altı yüz bin T L farkla büyük seçim <laughs> ister misiniz? Bence soru işareti. Sonuçta evet, yani altı yüz bin T L de baktığınız zaman küçük bir para değil ama normal otomobilin kendi fiyatını, Skoda'nın kendi fiyatını belki yüzde onuna yüzde on birine denk gelen bir rakam. Dolayısıyla hani o seviyelere, o fiyat bandına çıkanlar bence Audi'yi de düşünebilir, bilmiyorum. Sonuçta Skoda aslında amaç olarak bakıldığında Volkswagen'in hani alternatif, daha ulaşılabilir fiyatlı bir markası olarak grubun içerisinde konumlanmıştı ama yıllar içerisinde o kadar başarılı oldu ki ve tüketicilerin daha çok tercih ettiği bir marka haline geldi ki grubun içerisinde de bunlar böyle bir homurtuların olmasına oluyor. Ya ne oluyor abi, biz adamları şey diye yaptık, adamlar bizi geçiyor, hani hayırdır falan diye içeride böyle bir suyun kaynamasına neden oldu. Hatta biraz baskılamaya da çalıştılar. Yönetim kurulu üyeleri bununla ilgili de zaten çok fazla dedikodu çıktı. Şimdi zaten o tarafa hiç girip kafa bulandırmak istemiyorum ama yani günün sonunda bu Skoda'nın başarılı olduğunu, Volkswagen'in de bence kendisini şapkasını bir önüne koyup düşünmesi gerektiğini gösteriyor. Sonuçta bu bize yarıyor. Yine biz tüketici olarak rekabetten faydalanıyoruz. Yani hangisi lehimize bir ürün geliştiriyorsa biz de onu tercih ediyoruz. O yüzden rekabet güzeldir. Son iki videoda puanlama yapmayı unutmuşuz. Orada bir gol yedik sizden. Yorumlarda hemen yazmışsınız. İyi de yaptınız. Hatırlatma oldu. Ben de unutmayayım bir dahaki sefere. Şimdi bu kadar dolu Skoda'yı bu fiyata alır mıydım? Yani on üzerinden Puanlamayla buna cevap vereceğim. Bu arada otomobil genel itibariyle gerçekten çok beğendim ama biraz ütopik. Benim için ütopik. Hem fiyat olarak ütopik, hem bu motor hacminde bir aracı alıp bunun bu yüksek tüketim seviyelerinde işletmek. Yani ben bu arada kişisel olarak söylüyorum bunu. Tabii ki de alıp keyfini sürüp bunu hani karşılayacak olan arkadaşlar, dostlar, izleyiciler eminim vardır. Bu ben, ben sadece kendi görüşümü sizinle paylaşıyorum. Ben olsam, yani alabilecek durumda olsam ve onun üzerinden değerlendiriyorsam on üzerinden sekiz puan verirdim. iki puan nereden kırdım? Bu süspansiyon sistemi bence, yani arkadaki bu süspansiyonla ilgili ses beni rahatsız ederdi uzun vadede. Çünkü ben bozuk zeminli bir yerde oturuyorum ve bu durum benim için bir sorun teşkil ederdi. İkincisi, bir mild hibrit ya da bir, bir elektrik desteğinin olmasını isterdim. Tamam, bu motor Volkswagen'in ödüllü, yıllardır ödüle doymadı. Almadığı ödül kalmadı belki, evet, ama yani gücü de arttı. iki yüz beygirle başladı, işte iki yüz on beş, iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk beş derken koya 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 iki yüz altmış beşe kadar geldi. Zaten üstü de var. Ama bizim bugünkü konuğumuzda iki yüz altmış beş beygirlik versiyon var ama içinde hiçbir mild hibrit ya da hibrit vesaire bir elektrifikasyon desteği yok. Evet, bu motorun, daha doğrusu Superb'in plug-in hibrit versiyonu da var. Ülkemize gelecek mi gelmeyecek mi zaman gösterecek. Bu da böyle bir desteği olsun isterdim ama onun dışında genel itibariyle gerçekten keyif aldığım, keyifle kullandığım bir otomobil oldu. O yüzden on üzerinden sekiz puan veriyorum. bir nokta beş litrelik versiyonu da kullanmamı istiyorsanız ve onu yorumlamamı istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Ben bütün yorumları okuyorum biliyorsunuz. Superb'i de çok isteyenleriniz olmuştu. Kodiaq da geldiğinde Kodiaq'ı da inceleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hepinize yorumlarınız ve destekleriniz, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tık. Hoşça kalın. E hadi o zaman müsaitken bir sıfır yüz yapalım. üç, iki, bir. yüz. Çok acayip. Çok acayip. Bak virajı da çok iyi. Of. <laughs> Of. Basınç yedim kulağıma. Ha. <laughs> Ha, tamam yeter. <laughs>